Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sağ tarafta İlayda 2006 tayfadan ve sol tarafta Duru 2007 tayfadan. Bugün birlikte karşılaşıp bir soru çözümüne girecekler. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, siz?
İyiyiz, siz nasılsınız?
Tanımayanlar için İlayda çok kısa kendinden bahseder misin?
Ben İlayda Çavdar, LGS 2020 birincisiyim. Şu an Galatasaray Lisesi'nde devam ediyorum <laughs> eğitim hayatıma. Bu şekilde.
Peki Duru, seni de tanıyalım.
Ben de Duru Üst 2021 LGS öğrencisiyim. Bakalım <laughs> çözmeye çalışacağım.
Evet, gerçekten senin için zorlu bir sınav Duru ama bir de şu açıdan bakalım.
Kesinlikle.
İlayda bir süredir soru çözmüyor ve <laughs> konulardan birazcık uzak. Belki bu bir avantaj olabilir senin için diye düşünüyorum.
Belki.
O zaman bugün sizlere neler yapacağız? Yarışma kurallarından bir kısaca bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar toplamda bugün 5 tane soru sorulacak ve bunlardan ilk 3 tanesi matematik sorusu olacak. Sonraki 2 soru ise paragraf sorusu olacak. Yapacağımız bu soru çözme challenge'da asıl önemli olan şeylerden bir tanesi sizin dikkatinizi dağıtacak etmenler olması. Gördüğünüz gibi kameraman arkadaşım öncelikle bunlardan ilki. Daha da önemlisi farklı arkadaşlarımız yanlarınıza gelip bazı meslekler icra edecekler. Bunların neler olacağını şimdiden söylemek istemiyorum. Birazdan göreceğiz. Bunlara dayanıp gerçek anlamda odaklanmanızı bozmadan soru çözebilecek misiniz? Bunu göreceğiz. 2 dakika süreniz var bir soru için. Soruyu çözdükten sonra yanınızdaki kağıda keçeli kalemle büyük bir şekilde cevap şıkkını yazabilirsiniz ve kaldırabilirsiniz. Kameraya gösterebilirsiniz. İki kişinin de cevabı doğruysa ilk bitireninki doğru olarak kabul edilecek. Sorulacak bu 5 soru içerisinde en fazla doğru yanıtı veren arkadaşımız birinci olacak. Veremeyen arkadaşımıza ise çok küçük tatlı bir cezamız olacak. Hazırsanız yavaştan challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerden önünüzdeki kitaptan 94. sayfada test 22'yi açıp ikinci soruyu görmenizi ama okumamanızı istiyorum. Lütfen hemen kafanızı kaldırın. Evet, şimdi geri sayım yaptığımda ikinci soruyu çözmeye başlayabilirsiniz ve yandan arkadaşlarım size eşlik edecekler. Hazır mısınız?
Hazırız. Hazırız.
Süper. O zaman 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1. Çözmeye başlayabilirsiniz. 2 dakika süreniz var.
Bu çok zor.
Arkadaşlarımız keçeli kalemleri sürterek bütün duygu durumlarını, bütün soru çözme yeteneklerini ellerinden almaya çalışıyor şu anda. Evet. Soru çözerken kulağımızı kapamamız yasak. Evet, sol tarafta büyük bir artış var. Resim konusunda çok yetenekli arkadaşımız gördüğünüz gibi.
İlayda biraz sanki olaya hakim olmaya başladı. Dışarıyı dinlememeye başladı gibi. Duru ise yapıyor bir şeyler. Evet, bir dakikayı geride bıraktık. Artık kağıtta da çizecek yer kalmadı gerçekten arkadaşlarımızın. Kalemler bitti. İlayda bir cevabı verdi. Acaba Duru'dan...
Ben boş geçiyorum, yok. <laughs> Yetmez, sürem yetmez.
Duru cevap vermek istemiyor. Sallamak da mı istemiyorsun?
Ya benim bu arada yarı sallama yarı <laughs> doğru.
Sallayayım madem. Sallamak istedim.
Yani bir şey buldum ondan yola çıkarak.
Burada şimdi şöyle bir şey var.
Sallamış bulundum.
Keşke sallarken farklı bir şık sallasaydın. Çünkü ilk cevabı
Yemin ediyorum bakmadım.
bakmadığını biliyorum. Fakat doğru da olsa kazanan İlayda olacak.
Tamam.
Hazırsanız doğru cevabı açıklıyorum arkadaşlar.
Doğru deme bana.
Sorunun doğru cevabı C şıkkı.
Hayır ya abi, hayır. Salladım.
Daha önce sallayan kişi Duru olsaydı.
Bir şey diyeyim mi? Sorunun başından beri yemin ediyorum şunu düşünüyorum.
Ceyhan değil mi?
C diye sallayayım mı? <laughs> Keşke çözmek yerine sallasaymışım.
Evet, ilk challenge'ın kazananı İlayda oldu. Tebrik ediyoruz. Arkadaşlarımıza da verdikleri rahatsızlıktan dolayı teşekkür ediyoruz.
Destek verdim.
Hazırsanız yavaştan ikinci soruya doğru geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk soruyu geride bıraktık. Gayet iyi görünüyorsunuz. Sanki çok daha ağırlarını kaldırabilir misiniz gibi bir haliniz var. O zaman ikinci soru için sayfa numarasını veriyorum. 22. sayfa, 4. test ve ikinci soruyu bulduktan sonra lütfen bana doğru bakabilirsiniz. Bir üslü ifadeler sorusu olacak. Kendinize güveniyor musunuz üslü ifadelerde Duru Hanım?
Yarı yarıya evet güvenebiliyorum
Siz?
Bir önceki soruda da güveniyordum ama pek güzel gitmedi işler.
ama burada her şey mümkün.
<laughs>
Hadi bakalım. Güzel gitmeyen hali derken hani sallayarak git.
Sallayarak.
Güzel. O zaman hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız.
Çok güzel. Şimdi sizler için yıllarını bir sanat dalına vermiş arkadaşımız gelip bir enstrümanını icra edecek. O zaman ikinci sorumuza geçiyoruz. 2 dakika süreniz var. Başlayalım. Evet, arkadaşımız gerçekten yıllarını bu işe vermiş ve şu an yavaş yavaş sanatını sergilemeye başladı. Ve evet, İlayda'dan bir cevap geldi. Bu kadar hızlı çözmesini beklemiyorduk. Yaklaşık 30 saniye içerisinde doğru cevabı verdi. Tabii Duru çözmeye devam ediyor çünkü bu cevap doğru olmayabilir. İlayda'nın kafa rahat. Evet, Duru'ya ilham geldi ve bir anda dedi ki ben bu işi götürürüm. Kavalcı arkadaşımız çalmaya devam ediyor. Onun da nefesi biraz zorlanmaya başladı. Bir dakikayı geride bıraktık.
Hiç emin değilim.
Önemli değil. Veda şarkısını çalıyor şu an arkadaşımız. Ve Duru da doğru cevabını, doğru olduğunu düşündüğü cevabını bizlere gösterecek. B şıkkı dedi Duru.
Farklı.
Evet, iki şeyi de görelim.
Farklı.
İlayda A dedi. Duru B dedi. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktı arkadaşlar.
Yarısı.
Tebrik ediyorum ikinizi de.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Özellikle İlayda 30. saniyede anında karar vererek kafası rahat etti.
<laughs>
Dedi ki ben bu flütü çekeceğime veririm cevabımı, arkama yaslanırım dedi.
Nasıl?
Makul bir yaklaşım bence.
Burada kimse puan alamadı. 1-0 İlayda'nın üstünlüğü devam ediyor. O zaman hazırsanız 3. soruya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, 3. sorumuza geldik. Arkadaşlarımız yine yanınıza geldi. Birazcık susadıkları için yanınızda su içecekler kendileri. Siz hiç rahatsız olmayın, soru çözmenize bakın. Ben hemen size soru sayınızı veriyorum. 37. sayfa, test 7, 8. soru. Kareköklü ifadelerden güzel bir soru geldi. Evet, buraya bakabilirsiniz. Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet, hazırız.
Harikasınız. O zaman 3, 2, 1, başlayın. Gerçekten arkadaşımız öyle bir su içti ki, hani timsah vardır ya, timsah su püskürtür. Maşallah. Bilmiyorum siz sesleri duyabiliyor musunuz? Eğer duyabiliyorsanız rahatsız olmamanız için buralara müzik koyabiliriz. Şöyle söyleyeyim, Duru'nun yanında höpürdeten arkadaşımız İlayda'yı daha çok rahatsız ediyor olabilir.
Suyum bitti. Ben gerçekten içtim.
Arkadaşımız öyle bir kana kana içti ki suyu bitti gerçekten. Rabia ise biraz daha hanım hanımcık içiyor. Bence biraz daha vites arttırabilir.
Cevabı eksilerde bulmam normal. <laughs> Alan soruyu.
Normal bu seslerde. Ben mantık yürüterek buldum sanırım ama tam da emin değilim.
Evet, Duru bir cevabım var diyor.
İki şık arasında kaldım.
İlayda öyle bir baktı ki beklemiyordu galiba böyle bir şey. Artık Duru'nun yanındaki arkadaşımızın, Emre arkadaşımızın suyu bitti. Artık tükürüğünü mü höpürdetiyor, ne yapıyor bilmiyorum. Artık sorunun sonuna doğru geldik. Suyumuz bitti. İlayda cevabını veriyor. İkisi de aynı anda ilk yazan, ilk kaldıran arkadaşımız Duru'ydu. Zaten ikisi de farklı cevabı verdiği için sorun
Ne dedin? Ha iyi, tamam.
Öyle mi?
olmayacak.
Sıkıntı değil. Sen salladın mı?
Hayır, bir buldum. İnşallah buldum yani.
Evet, doğru cevabı gösterelim.
Ben pek emin değilim ama. Heh.
Yani doğru bulduğunuz cevapları. D şıkkı diyor Duru. B şıkkı diyor İlayda. Sorunun doğru cevabı C'ydi arkadaşlar.
Abi yine mi ya?
Evet, çok iyi gidiyorsunuz.
Bak bir şey gösterebilir miyim?
Harika gidiyorsunuz.
Bir şey gösterebilir miyim?
Tamam, bizim burada C var.
A ile D'yi eledim. Dedim C mi olsun B mi olsun?
Ben yanlış şeyi kaldırmışım.
%50 şansım vardı.
Ya.
Yanlış şeyi kaldırmışım.
Ya evet, biz o şeyleri alalım kenara.
O da iyi bir taktik.
Evet, üçüncü sorunun da sonuna geldik ve üçüncü soruda da doğru cevap bilen arkadaşımız çıkmadı. İkinizi de tebrik ediyorum. <laughs> Dördüncü soruya geçeceğiz.
Teşekkürler. Gurur duyuyorum.
Paragraf sorusuna geçeceğiz. Haydi gidelim. Arkadaşlar geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda paragraftan olacak biliyorsunuz. Sizlere birer kulaklık verdik. Bu kulaklıktan sizlere bazı korkunç mu diyelim bu tarz müzikler çalacak ve siz bu esnada soru çözmeye çalışacaksınız. Paragraf sorusu olacak. O zaman kulaklıklarımızı takalım arkadaşlar ve Hakan gelip sizlerin müziğini korkunç, ürkünç, sizleri mahvedecek olan o sesleri açsın. <laughs> İlayda bir irkildi.
Sen duyabiliyor musun?
Hayır.
Ben duyamıyorum.
Duyamıyorum.
Ben de. Bazımı okuyabiliyorum.
Ben de.
Aynen.
Çok güzel. İkiniz de duymadığınıza göre şimdi birazcık kenara alıp beni duyun. Soru sayınızı söylüyorum. 11. sayfa. Birinci deneme. Hemen başlarda. Ve üçüncü soru. O zaman hazırsanız 3, 2, 1 başlayın. Duru inanılmaz girdi olaya. Sanki korku efektleriyle daha iyi çözecekmiş gibi bir hali var. Çok acayip. Evet, gerçekten ürkütücü sesler var. Duru çok hızlı davranıyor şu anda. Biraz yüzlerde bozulmalar var. Duru bu işin sonunda kağıdı yer gibi duruyor. Bakalım. Diğer tarafta da İlayda kendinden emin bir şekilde devam ediyor. Bakalım ilk doğru cevabı kim bulacak? Evet, Duru'nun yüzü biraz bozuldu. Zaman zaman çığlık sesleri geliyor olabilir. İlayda doğru cevabı buldu sanırım. Ve işaretledi. Duru devam ediyor. İlayda müziği kapatıyor. Benim işim bitti diyor. Ve geriye çekildi. Şimdi onlar düşünsün dedi.
Sallıyorum.
Evet, sallıyorum diye son sözünü söyledi.
Bağırıyor muyum?
Birazcık bağırıyorsun ama önemli değil. Sallayabilirsin. Evet, sallayışını izleyelim. Evet, 1,5 dakikanın sonunda dedi ki yahu ben ne uğraşacağım dedi ve sallıyorum dedi. B şıkkı söyledi. İkiniz de kaldırabilirsiniz. Doğru cevabı söyleyeceğim. B şıkkı Duru'nun tahmini, C şıkkı İlayda'nın tahmini. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktı arkadaşlar. İlayda'yı tebrik ediyoruz.
Sonunda.
2-0 öne geçmiş oldu. Son bir sorumuz var. Bu soruda sizi zorlayacağımız için 2 sayı değerinde arkadaşlar. Yani eğer Duru bu sorunun cevabını doğru olarak tahmin ederse, daha doğrusu doğru cevabı bulursa 2-2 olmuş olacak. Eğer İlayda bilirse 4-0 sona ermiş olacak arkadaşlar. Evet, dördüncü soruyu da tamamladık arkadaşlar. Hazırsanız 5. soruya geçiyoruz.
Evet, 5. sorunun sayfa numarasını ve deneme sayısını söylüyorum arkadaşlar. Sayfa 35, 5. deneme, 4. soru. Bulduysak bana bakabiliriz.
Ya yine mi sözel mantık? İsimler var.
Biliyorsunuz bu sorunun puanı 2 puan olacak. Evet. Yani gerçekten sizi birazcık zorlayabiliriz. Hazırsanız bu sefer ben oraya geleceğim ve sizlere küçük bir şov sergilemek istiyorum izninizle. O zaman 3, 2, 1 dediğimde soru çözmeye yavaştan geçebilirsiniz. 3, 2, 1, başlayabilirsiniz.
Evet.
Oo, doğru cevaplar gelmiş. Ben hemen yerime geçiyorum. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim bana katlandığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Doğru cevabı bulan arkadaşlarımızı görmek istiyorum. C şıkkı dedi, B şıkkı dedi.
Yine mi?
Neye şaşırdın Duru?
Yanlış yaptığım bir şey. Neyse tam sorun değil.
Olsun be. Ama ben henüz doğru cevabı vermedim sizlere.
Ben bilmiyorum. Önemli değil. Belki de yanlış anlamış olabilir. Neyse.
Tamam. Doğru cevap sizce ne? Emin misin İlayda?
Yani eminim.
Şimdi Osman ve Hale farklı ürünler aldıysa evet.
Şöyle bir itirafta bulunayım mı?
A ya da D olabilir.
Yine mi salladın?
Yok, <laughs> insan anlamadım. Bu sorunun şeyini biliyorum, taktiğini biliyorum, o yüzden soruyu okumadım bile.
Wow, bize bu taktiği paylaşırsan belki
Gerçekten mi? O da öyle.
Gizli sır.
sınavdaki arkadaşlar da çok fazla bu taktikten yararlanabilir ama doğru cevabı söyledikten sonra belki de doğru cevap değil, belki de doğru cevap C.
<laughs> Yanlışsa çok rezil olurum. <laughs> Yanlışsa buraları keselim.
Son sorumuzun doğru cevabı B şıkkıydı arkadaşlar. Tebrik ediyoruz. İlayda'ya bir alkış alıyoruz buradan hep beraber. Tebrik ediyoruz. İlayda günün kazananı oldu. Duru'nun tabii ki rakibi çok acımasız bir rakipti. Günde 600 bin soru çözen İlayda'ydı.
600 az oldu.
Az oldu. Ya 700 bin 800 bin çözüyordu. <laughs> İkinize de çok teşekkür ediyoruz ama bu taktiği biz merak ettik İlayda. Hemen bir paylaşabilir miyiz? Şöyle arkadaşımız da yakın çeksin.
Bu tarz şey sorularında, sözel mantık sorularında 3'e 2 oluyor genellikle ve hangi müşterinin mesela 2 adet olan ürünü aldığını sorar genelde bu tarz sorular ve bunun şeyini kurduğumuzda, tablosunu kurduğumuzda hep cevap burada verilmeyen isim çıkar.
Ama tabii siz soruları çözün hani.
Gerçek.
<laughs> Siz soruları çözün. Benim yüzümden yanlış yapmasın kimse.
Sen bildiğin soruların bug'ını bulmuş durumdasın <laughs> ve bunu bizimle paylaşmış oldun. Tabii bu %80 ihtimal belki %70 ihtimalle genellikle bu
Aynen.
Gerçekten bir tek Jale yok bu arada soruda.
şekilde. O zaman İlayda'dan 5. soruda bir şey öğrenmiş olduk diye düşünüyorum.
Evet.
İkiniz de harikaydınız. Çok keyifliydi. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah LGS'ye girecek arkadaşlar da bu video ile ilgili birazcık eğlenmiş olmuşlardır.
Umarım bu ortamda girmezler.
Birazcık. Evet, tabii ki böyle bir ortamda soru çözmek kolay değildi. Zaten amacımız da eğlenmekti. Fakat küçük bir cezamız vardı Duru'cum. Hiç hatırlatmamaya çalışıyorsun. Böyle unutturmaya çalışıyorsun.
Evet.
Fakat küçük bir cezamız var. Cezamızı şimdi arkadaşlarımız getirecekler. Evet, Duru'nun küçük cezası şimdi masasına doğru geliyor. Gördüğün gibi fanusun içinde birazcık buz var. Buzlu bir su var. Oraya kafanı sokmanı istemiyoruz çünkü girmez. Fakat <laughs> elini 20 saniye boyunca içinde tutmanı istiyoruz. O zaman
O zaman sol elimi kullanayım da bir şey falan olursa şimdi soru çözmekten mahrum kalmayayım.
evet, sağ eliyle test çözeceğin için süper. O zaman başlıyoruz. 20 saniyeden geri sayıyoruz. Başla.
Bayağı soğukmuş. <laughs>
14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, acı var mı? 3, 5 <laughs> saniye daha uzattık. <laughs> 5, 4, 3, 2, 1. Tebrik ediyoruz Duru.
Teşekkür ediyorum.
Cezasını çekti.
Uyuşmuş.
<laughs> Ufaktan bir uçma var ama iyi gelir biliyorsun. İskandinavlar sürekli böyle yaşıyorlar. Nasıl geçti arkadaşlar?
Bence çok iyiydi.
Stresli.
Stresli ve güzeldi, keyifliydi.
Evet, keyifliydi.
Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Umuyorum ki Kolaysa Çöz yarışmasının yeni yarışmacıları için çok daha tehlikeli, çok daha riskli şeyler hazırlayacağız kendilerine. Tabii korkmasınlar. O zaman yeni videolarda görüşürüz diyelim mi arkadaşlar?
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.